Again, we are one of those companies which is everywhere, touches so many important foodstuffs, but you may not have heard our name. Now, that's different here in Turkey because you will know us by the brand name of Comoli. We are the very proud owners of the olive oil business here. Now, we go from farm to table, and that traceability is super important to us, and we'll come on and talk about that in a second.
After innovation, we also need to keep our product quality. Food safety is our standards. You can see we have like 6 global innovation hubs among in Asia, Europe, and America. And also we have a 13 regional innovation center in the whole of the world.
Besides the cost, besides the taste, even the production efficiency, we can save the manufacturer's time. So in the world of manufacturing, production time means also money. So overall, we believe this is a product of magic.
We have one of the most important operations in terms of our infrastructure globally, which I think is a key component of being the world's leader or the world's leading oilseed processor. But I think we also have a reputation on the innovation side of things, the quality side of things. And I think we have, continued to be the company which leads the business or leads the industry in bringing breakthrough innovations to our customers and to the consumers to help them deal with their trends.
Bunge dünyanın 4 gıda devinden bir tanesi. Türkiye'de daha evvel yatırımları olan uluslararası gıda şirketi. Türkiye'de ŞMS Kopuz'un 50 senelik birikimiyle bir partnerlik anlaşması yaptık. Nihai üreticiden Kullanıcıya kadar arasında bir köprü olacağız. Buradaki ana amacımız Türkiye ve Türkiye'ye bağlı pazarlarda şekerli mamul sanayinin gelişimini, rekabet gücünü arttırmak olacak. İnovatif ürünleriyle, niş ürünleriyle, rekabetçi fiyatlarla hem şekerli mamul sanayindeki ihracat pazarımızı büyütmek hem de bölge ülkelere ham madde yağ olarak özellikle soya, protein, buna benzer tereyağı, benzer bitkisel tereyağı, niş ürünleriyle.
ŞMS Kopuz 50 seneden beri Türkiye'de endüstriyel gıda, ham madde ve gıda sektörlerine hizmet veren firması, Türkiye'nin bir değeri. Biz de bu firmanın ben genel müdürüyüm. Üçüncü kuşak aileden de yöneticisiyim. Bunge zaten global olarak dünyada birçok yatırım yapan, üretim alanlarında faaliyet gösteren bir firma. İki firma da birbirine değer katmak için yaklaşık bir sene önce işbirlikteliği imzaladı ve partnerliğe başladı. Bu partnerlik bağlamında Bunge üretici olarak ve Ar-Ge inovasyon desteği olarak burada zaten kreatif stüdyoları ile beraber destek veriyorlar. Biz de müşteri ayağında, yani Türkiye'de bisküvi, çikolata üreticilerine hizmet veren bir firmayız. Aslında biz ŞMS Kopuz bir köprü olarak adledebiliriz. Bunge üretim ayağında, Türkiye'de ŞMS Kopuz da üreticilere köprü olma vazifesiyle beraber Bunge'nin tüm üretim portföyünü Türkiye'deki üreticiye, sanayiciye destek vererek Türkiye'nin katma değerli ürün üretmesine destek ve ihracat pazarlarında bizim müşterilerimize hizmet konusunda bir destek sağlamış olacak.